Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Hem YouTube'dan canlı yayında hem de Twitter Space odamızdan canlı olarak bizleri dinleyebiliyorsunuz. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba gününde sizlerle beraberiz. Hem yurt içi hem yurt dışı verilerini sizlere aktaracağız. Hem de dünün verilerini on bir Ekim iki bin yirmi iki Salı gününde neler olmuş Borsa İstanbul'da, dolarda, altında ve Euro'da neler olmuş? Aynı zamanda dünya borsalarında e, gündemi e, meşgul eden bir durum var mıdır? Bunları da konuşuyor olacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Programımız dokuz otuzda başladı. Yavaştan da gelmeye başlıyorsunuz sizler. Hem Twitter Space odamızdan hem de YouTube'dan görüyorum. E, artıyor sayımız. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programı başlıyor. Evet, on iki Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba gününde yurt içi haberlerimizle ilk haberimizle başlıyoruz diyelim. Türkiye İstatistik Kurumu ile başlıyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu bugün Ağustos ayı sanayi üretim, ciro ve perakende satış endekslerini açıklayacak. Ankara'da saat onda açıklanacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Ağustos ayına ilişkin ödemeler dengesi istatistiklerine göre bu dönemde aylık cari açık üç virgül on bir milyar dolarla beklentilerin altında kaldı. Yıllık cari açık ise kırk milyar doları aşarak iki bin on sekizden bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Dış ticaret haddi on üç virgül sekiz puan azalarak iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayında yetmiş üç oldu. Veri son yedi ayın en düşük verisi olarak kaydedildi. iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayı seksen altı virgül sekiz olarak elde edilmişti. Kamu istis- Kamu iktisadi teşekkülleri ve bağlı ortaklıkların iki bin yirmi üç yılı yatırım ve finansman programı resmi gazetede yayımlandı. Mobil iletişimde uygulanan ücret tarifesinde değişikliğe gidildi. B T K'nın Erişim ve Tarifeler Dairesi Başkanlığı tarafından hazırlanan karara göre mobil şebekelerden yapılan yurt içi aramalarda azami ücret bir virgül elli beş Türk lirasına yükseldi. Mobilde yapılan işlemlere son bir yılda gelen zamlarla beraber yüzde yetmiş yediyi bulduğu da söylenebilir diyelim. Hemen şöyle bakalım. Yorumlar gelmeye başlamış. Tahir Bey günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Kemal Kün günaydın Cihan Bey, iyi yayınlar dilerim demişler. Çok teşekkür ediyoruz. E, Space odamızda da sorularınız, e, yorumlarınız olursa onları da okuyacağımı söyleyeyim. Hem YouTube'dan hem Twitter Space odamızdan yorumları okuyacağım. Hatırlatmasını yapmış olayım ve biz devam edelim.
Uluslararası Para Fonu I M F Türkiye'nin iki bin yirmi iki yılı için büyüme beklentisini yükseltirken iki bin yirmi üç yılı için aşağı çekti. Raporda Türkiye için enflasyon tahminleri yükseltildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yedi yıl vadeli tahvil ihalesinde dönemsel faiz yüzde dokuz virgül doksan olarak kaydedildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı bugün düzenlediği tahvil ihalesinde dört milyar sekiz yüz yirmi sekiz virgül dört milyon lira borçlanmaya gittiğini açıkladı diyelim. Hemen şöyle yurt içi haberlerimizin sonuna geldiğimizi söyleyelim. E, dünya haberlerimize geçiyoruz. Dünya haberlerimiz biraz daha yoğun. Yine I M F ile başlıyoruz. I M F iki bin yirmi üç yılı küresel büyüme tahminini düşürdü. A B D Hazine Bakanlığı belirli ülkelere yönelik yaptırımları ve kara para aklamayla mücadeleye yönelik yasaları ihlal ettiği gerekçeleriyle kripto para borsası Bittrex'in toplam elli üç milyon dolarlık para ceza, ce-, para cezasına çarptırıldığını bildirdi. I M F finansal istikrara yönelik riskler önemli ölçüde arttı şeklinde bir açıklamada bulundu. Rusya'nın dış ticaret fazlası bu yılın dokuz ayında geçen yılın aynı dönemine göre kıyasla yüzde yüz yirmi artarak iki yüz otuz sekiz milyar dolara ulaştı. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey tahvil piyasasına müca-, müdahalenin sona ereceğini belirtirken Financial Times'ın haberine göre bazı yetkililerin Bazı yetkililer gerekmesi durumunda müdahalenin süreceğini belirtti. Bu açıklamalar sterlin ile İngiliz varlıklarında hareketliliğe yol açtı. Amerikan otomotiv şirketi General Motors konut ve ticari müşterilerde pil, şarj ekipmanları, güneş panelleri ve yazılım satmak için yeni bir enerji şirketi kurdu. J P Morgan A B D'de enflasyon oranının beklentilerin üstüne ge-, üstünde gelmesi durumunda borsa için ciddi bir sorun oluşturarak yüzde beşe varan kayıplar yaşanılabileceğini de belirtti diyelim. Zeynep ve Muhammed kardeşler günaydın, güzel günler dilerim demişler. Çok teşekkür ederiz. Cem Bey günaydın güzel insanlar demişler. Çok teşekkürler. Yusuf Arslan hayırlı sabahlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz güzel yorumlarınız için diyelim. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kazakistan'ın başkenti Astana'da on üç Ekim'de görüşeceğini duyurdu. Rusya Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Japon şirket Nissan'ın Rusya'daki tüm varlıklarının Rus devletine devredildiğini duyurdu. Güney Kore Merkez Bankası faiz artışlarına geri döndü diyelim ve Güney Kore haberiyle de dünya haberlerinin sonuna gelmiş olduk. Şimdi dünün verilerine geçeceğiz. on bir Ekim Salı günü Borsa İstanbul ve altında e, dolar ve Euro'da neler olmuş bunlara bakacağız. Çok kısa bir ara istiyorum sizlerden, sonra dünün verileriyle devam ediyoruz.
Evet, on bir Ekim iki bin yirmi iki Salı günü dünün verilerinde bakalım Borsa İstanbul'a başlayalım, neler olmuş bir görelim. Borsa İstanbul bist yüz Endeksi günü yüzde sıfır virgül yirmi dokuz düşüşle üç bin beş yüz yetmiş bir virgül elli beş puandan tamamladı. bist yüz Endeksi önceki kapanışa göre on virgül kırk sekiz puan azalırken toplam işlem hacmi altmış bir virgül dört milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük üç bin beş yüz altmış üç, en yüksek üç bin altı yüz beş puanı gördü. Hemen dolar ve euro, euroya geçelim. İstanbul serbest piyasada dolar on sekiz virgül elli sekiz Türk lirasından, euro ise on sekiz virgül sıfır beş liradan satıldı. Altının gram fiyatı dokuz yüz doksan sekiz liradan satılırken çeyrek bin altı yüz otuz bir, Cumhuriyet altın ise altı bin beş yüz beş puandan alıcısını bulduğunu söyleyelim. Altının onsu uluslararası piyasalarda yüzde on bir, yüzde sıfır virgül on bir artışla bin altı yüz yetmiş dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise yüzde bir virgül kırk üç düşüşle doksan beş dolardan alıcısını bulduğunu söyleyebiliriz. Avrupa borsalarında haftanın ikinci işlem günü ise düşüşle tamamlandı. Wall Street endeksleri J P Morgan C E O'sunun resesyon uyarılarının ardından satış dalgasını sürdürdü. Teknoloji hisselerinde pazartesi günü hakim olan sert düşüşler yeni günde de devam ettiğini söyleyelim. Şimdi en hacimli beş hissemizi açıklayacağız. Ee, dünle aynı gibi gözüküyor ilk sıra Türk Hava Yolları beş milyar Türk lirasıyla dün de birinci sırada en hacimli beş hissemizde. İkinci sırada Akbank üç milyar Türk lirası ile kendine yer buluyor. Yapı Kredi Bankası üç milyar, Petkim üç milyar ve Sasa üç milyarla ilk beşimiz bu şekilde sıralanmış oluyor diyelim. Hemen bazı önemli şirket haberlerine geçelim. S H B C şişe camın, şişe cam için hedef fiyatını yirmi altı virgül beş Türk lirasından otuz iki virgül dört Türk lirasına yükseltti ve tavsiyesini aldan tuta indirdi. Burgan Yatırım BİM için hedef fiyatını yüz altmış dört virgül kırk altı Türk lirası olarak belirledi. Goldman Sachs Akbank için hedef fiyatını on altı Türk lirasına çıkardı. Alarko Holding'in iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçları sekiz Kasım tarihinde açıklanacak. Bunun da bilgisini vermiş olalım ve bazı önemli şirket haberlerimizde de programımızın sonuna gelmiş olduk. Ee, bakalım yorumlara, yorum gelmiş. Şimdi Ahmet Arif Bakır, günaydın, iyi yayınlar, herkese bol kazançlar demişler. Bol bereketli bir gün olsun bugün de. Hakan Arslan, günaydın, iyi sabahlar demişler. Çok teşekkürler.
E Y K kullanıcı isimli bir izleyenimiz günaydın, iyi yayınlar. İskenderun'dan selamlar demişler. Türkiye'nin seksen bir vilayetine dünyanın her neresinden izliyorsanız eğer oraya da selam olsun, kucak dolusu sevgiler, selamlar dileyelim. Hem YouTube'dan hem de Twitter Space odamızdan ortak canlı yayında sizlerle beraberdik güne başlarken programında hafta içi her sabah dokuz otuzda sizlerle beraber yurt içi, yurt dışı haberlerimizi ve dünün verilerini aktarmaya çalışıyoruz. Endeks açılmadan önce sizi şöyle bir hazırlıyoruz. Sonra sonrasında da bu bilgilerle Borsa İstanbul'un açılışını hep beraber karşılıyoruz diyelim. Bizler yarın on üç Ekim iki bin yirmi iki Perşembe günü dokuz otuzda yine burada sizlerle beraber olacağız. O saate kadar hoşça kalın.